İşte tüm detaylar. Birinci dereceye gelmiş olmak kaydıyla, tüm öğretmenlerin, 2 yıl ve üzeri yükseköğrenim mezunu polislerin, alan sınırlaması olmaksızın 4 yıllık yükseköğrenim mezunu sağlık çalışanları ile din görevlilerinin ek göstergeleri 3600'e yükseltildi. Avukat, il müdürü, ilçe müftüsü, bekçi, uzman erbaş, jandarma, matematikçi, istatistikçi gibi 3000 ek göstergeli tüm kamu görevlilerinin ve yüksek yargıdaki müdürlerin de ek göstergeleri 3600'e çıkarılırken, daha önce ek göstergeden yararlanmayan yardımcı hizmetler sınıfı da ek göstergeden faydalandırılarak tüm memurlara ilave 600 puan verildi. Yeni ek göstergenin memur maaşına etkisi sınırlı olacak. Takvimde yer alan habere göre, ek göstergesi 600 puan artan memurların maaşları yaklaşık 190 lira artacak. Ek göstergesi 600 puan artan emeklilerin aylıklarında ise 260 lira artış olacak. Yine ek göstergenin 3000'den 3600'e çıkması, 25 yıl hizmeti olanların emekli aylığına 2115, 30 yıl hizmeti olanlara ise 2240 lira seviyesinde artış getirecek. Ek göstergenin 2200'den 3600'e yükselmesinin emekli aylıklarına etkisi ise 25 yıl hizmeti olanlarda 2463, 30 yıl hizmeti olanlarda 2587 lira olacak. Düzenleme 15 Ocak itibariyle yürürlüğe girdi. Halen emekli olanların ek gösterge artışı nedeniyle fark alacağı oluştu. Maaşını aylık alan memur emeklilerine 15 günlük ek gösterge farkı verilecek.